Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rally Ranch nedir? Rally Ranch'ta neler yapabiliriz tadında öğretici bir video çekmeyi planlıyorum. Rally Ranch Loomian Legacy'nin en önemli şeylerinden biridir. Kendisi hakkında pek öğretici video bulamadım Türkçe olarak. Zamanında açıkçası benim de ihtiyacım olmuştu Rally Ranch hakkında öğretici video. Fakat pek İngilizce videolarla karşılaştım. O yüzden Türkçesini çekme gereğinde bulundum. Rally Ranch, Loomian'larınızı çoğaltabileceğiniz, oyunu bir tık kolaylaştıran güzel bir sistemdir. Hatta hatırlarsınız ilk geldiğinde burada starterları şey yapmıştık, ne bileyim, rallylemiştik. Buraya koyduğunuz zaman bunu ralliyor. Yani 3 tane bunun aynısı veya training olarak farklı, şey olarak farklı, personality olarak farklı. Tabi isteğinize bağlı şekilde Loomian çıkarıyor. Bu şeyden farklı olarak ekstra 3 tane. Bununla beraber 4. Şimdi bu sizin ne işinize yarar? İlk dediğim gibi faydası Loomian'ınızı çoğaltmanıza yarar. Ne bileyim bir V-Volt'unuz var. Çok iyi PvP. Bunu çoğaltıp bir trade'de satarsınız. Mesela bunun gibi. Gördüğünüz gibi full statları, çoğu stat full. Defans kötü. Bunu daha da iyi yapabilirsiniz veya onu anlatacağım. İlk olarak dediğim gibi faydası bu. Loomian'ları çoğaltmak. İkinci faydası şu personality'yi değiştirmek. Mesela V-Volt seçtiniz başlangıç olarak starter. Ama V-Volt öyle V-Volt ki çok kötü. Şu atağı kötü mesela direkt bu range atak saldırıyor sizin de bildiğiniz gibi şey V-Volt. Ama bu atak kötü. Ne yapacaksınız? Rally'e koyacaksınız. Rally'e koyduktan sonra ne yapabilirsiniz? Şeyini değiştirmek için. Eğer elinizde bir ranged atak mesela şu atağı iyi olan bir şey varsa asistan buraya koyarsınız Loomian olarak. Sonra dersiniz ki buna tıklarsınız bu puzzle kübe. Bu puzzle kübü üzerinde ne yazıyor okuyayım ben size. Share positive personality trait with Rally Assistant. Yani rally'den çıkan Loomian'lar Rally Assistant ile pozitif personality'leri paylaşıyor. Yani sallıyorum şunun asistan üzerine göstereyim. Bunun ranged atağı, yani bu mouse'la gösterdiğim atağı iyi. Bu atağı örnek alıp bunu şey yapıyor. Yani bunu Rally Loomian'e geçiriyor. Veya ikisi iyi. İkisinden birini alıyor veya ikisini de alıyor. Bu ikisinden birini veya ikisini alması şu totem olayına bağlı. Onu sonra anlatacağım. Şimdi kafanız karışmasın. İlk önce şu toys'lardan başlayalım hazır personalitelere girmişken.
Burada Yoyo var. Dediğim gibi mesela çok bunun personeli çok iyi değil. Aslında iyi de yani attack speed gayet iyi. E, mesela çok iyi bir personeliteye sahip V-Volt'unuz var. Bunu koyarsınız. Dersin ki değiştirmek istemiyorum. Yani Yoyo'yu da koyarsın bunu buraya. Aynısını kopyalar. Bunu anlattık zaten. Bu rally asistanla aynı değil ama buna dikkat edin. Bak Yoyo direkt personel aynı yapıyor. Bu sadece pozitifleri aynı yapıyor. Yani şöyle bir fark var. Mesela bu aynı iken direkt aynı personality. Ama farklı olduğu zaman ne oluyor? Yani sadece pozitifleri aldığı zaman yine pozitifleri alıyor veya bir tanesini alıyor. Ama ne oluyor? Mesela atağı düşük değil de defansı düşük oluyor. Yakın dövüş değil de yakın defansı düşük olmuş oluyor. Bunun arasındaki fark bu. Heh, bak bu var mesela. Bu da aynı dediğimin şu kübün şey leader versiyonu. Yani liderin özelliklerini alıyor. Liderin iyi özelliklerini alıyor. Liderin kötü özelliği değişiyor. Yani şunu şunu yapabilirsiniz. Mesela diyorsunuz çok iyi atağa sahip bir V-Volt'unuz var. Ama speed'i düşük. Ne yaparsınız bunu? Şöyle yaparsınız. Dersin ki bu V-Volt'un iyi özelliklerini al diye topu koyarsın. Ben de öyle yaptım açıkçası. Çünkü bu range data alacak şu an. E, yine şey yapacak. İsim nedir? Defansından falan düşürmeyi planlıyorum. Dersiniz ki bunun range atağını güçlendir, yine aynı kalsın. Ama bunun farklı bir yerinden düşür. Mesela speed'den düşürme de defanstan falan düşür. Defans benim işime yaramaz. Veya enerjiden düşür. Enerji benim işime yaramaz. Buna bakalım. Bu da şey işte. E, ikisinden de paylaşıyor. Yani ikisiyle de alakalı olabiliyor. Ya bununki gibi oluyor ya da bununki ya da karışım bir şekilde oluyor. Bunu çok kullanmanızı tavsiye etmem. Bunu kullanacağınıza direkt şuradan hiç bu oyuncak seçmeyip rastgele bir şey doğa getirmeniz de daha faydalıdır. E, tabii bu doğa olayında yani kişilik personel özelliğini de şöyle kullanmanız önemli. İnternetten bakıp yani mesela V-Volt'un neyi yüksek? Bakıyorsunuz range data yüksek. Ha, o zaman ben range data'dan kasayım. Böyle yapmak daha mantıklı. Şimdi feat kısmına geçelim. Eğer burayı anladıysanız. Feat kısmında şöyle bir yer var. Bu yerde feat kısmı burayı etkiliyor. Şu overview'dan üst taraftaki training kısmına tıkladığınız zaman burada statlar var. Bu statları rallylediğiniz Loomian'lara aktarmanızı sağlıyor. Burada ne diyor mesela?
4 tane unique eşsiz özelliğini Rally Loomian'larla paylaşır diyor Rally liderinin. Liderin 4 tane şu özelliğini paylaşıyor. Yani sallıyorum speed, attack, health, attack. Mesela bunları geçiriyor. Yani şeye Rally Loomian'a direkt geçiriyor. Mesela direkt 500 oldu, yıldız oluyor. Burada tavsiye edeceğim kullanmanız gereken şeydir. Budur. Direkt. Sebebi de 5 tane geçiriyor. 5 tane perfect unique point'i geçiriyor bu. Mesela bu şeyleri de geçirebiliyor. Ne derler ona? Dandik özellikleri de geçirebiliyor. Şurada gördüğünüz mesela bir yıldız da geçirebiliyor. Hazır onu görmüşken açıklayayım. Bu bir yıldız mor olan çok kötü demek. Bir yıldızdan da kötü, baya kötü demek bu. Bunun anlam bu. Burada kullanmanızı tavsiye ettiğim budur. Bu direkt en iyisi. Yani ne diyor burada anlatayım ben size dediğini. 3 veya 5 tane 3 ile 5 arası mükemmel özelliği şey yani 5 yıldız özelliği Loomian'lara geçirir diyor. Zaten 7 tane özellik var. Diğer ikisi biraz şansa geliyor dediğim gibi. Eğer ikisini de tabi şeyden de alıyor. Bu mesela bu üstteki sadece rally liderden. Bu ikili Loomian'dan da mesela ikisini de full koyarsanız çıkan Loomian'ın da full olma ihtimali yüksek mesela. Daha yüksek. Öyle söylemek daha iyi olur. Daha yüksek. Mesela bunun çok değilmiş. Tabi ben Jewel Fruit'e sahip olmadığım için daha şey yapmadım. Ad nedir? Tam olarak şey yapmadım. Bunu 5 yıldız koymadım. Şuna geçelim. Bunu hatta dur seçmeyelim. Ha. Burada ne diyor? 3 tane şey unique point'i şeyle paylaşır. Rally Loomian'larla paylaşır. Ama kimin? Yine Rally ikisinden de paylaşıyor. Yani bu Jewel Fruit'in daha kötü versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Bu iki tane paylaşıyor. Bu da direkt ikisinden paylaşıyor. Bu da bir tane paylaşıyor. Yani dediğim gibi aslında hepsi şunun kopyası gibi, farklı olan yine bu. Yani pardon, hepsi şunun kopyası gibi, farklı olan bu. Bu mesela direkt rally lideriyle. Bunları okursanız bakın en sonda hep Rally Loomian yazıyor. Rally Loomian yazıyor. Rally Loomian, Rally Leader. Rally Leader'den bu direkt alıyor şunları. Bunlar da önemli tabii PvP'de. Trade'de PvP olarak sattığın zaman değeri yüksek oluyor tabii. Şeyler falan. Starter ne bileyim. Özellikle Swatch'i. Swatch'iler bu dönemde meta'da bayağı aranıyor yani. Meta'yı da takip ederseniz trade'de bayağı bir kâra geçersiniz şey olarak PvP satarken.
Son olarak bahsedeceğim totem. Totemin şununla alakası var. Bunu biraz anlatmak zor olacak. Mesela biz dedik ya. Nerede o top? Burada. Dedik Rally liderle Rally Loomian'larda şey paylaş. Adı nedir? Pozitif bir efekt paylaş. Yani ya şunu paylaş, ya bunu paylaş, ya ikisi paylaş. Bu tek veya çift paylaşma burada bağlı. Bakın, totemlerin üzerindeki yazıyı okuyorum. İki tane güzel özellik ve bir tane güçlü kötü özellik verir. Burada da bir tane güçlü güzel özellik, iki tane kötü özellik verir. Şimdi bu güçlü ve güçsüz özellik nedir onun hakkında konuşalım biraz. Güçlü özellik %20 etkiliyor. Mesela bakalım şuna. Güçlü özellik bakabileceğim var mı? Ha, var. Bak, güçlü özellik, güçlü ve iyi özellik böyle mavi parlar. Güçsüz ama iyi özellik. Ya bunu güçlü güçsüz demeyeceğim aslında da. Ha bak, güçsüz ve iyi özellik böyle yeşil parlar. Güçlü ve kötü özellik kırmızı. Bu güçsüz ve kötü özellik de sarı. Tabii bunu güçlü kırmızı, güçlü sarı falan diye ezberlememize gerek yok. Bu mavi olan %20 etkiliyor. Yani güçlü olan özellikler zaten üstüne very yazar. Gördüğünüz gibi very smart. Yani üstüne very yazar. Çok anlamına gelen. Aynı özelliğin işte önüne very koyduğun zaman daha iyi oluyor. Nasıl daha iyi oluyor? Bu özellikler güçlü olanlar, very üstüne very yazanlar %20 etkiliyor. Örneğin 10 atağınız var. Ranged atağınız var diyelim. Sizin karakteriniz very smart. Yani iyi anlamda mavi olan %20 etkileyen. Ne oldu? 12 oldu. Yani bu anlamda söylediğim. Veya ne bileyim ranged atağı düşüren ne var? İşte %20 etkileyen normal kötü bir özellik var. %10 etkiliyor eğer normalse. Ama güçlüyse very, yani üstüne very yazan, o %20 etkiliyor. İşte burada bahsedilen olay da bu. %20, %10 güçlü veya güçlü normal diyor ya işte. O muhabbet. Mesela buradan ben bu totemi seçmişim. Bu totem ne işime yarayacak anlatayım. Şu iki tane güzel özelliği var ya mesela. Bu totem sayesinde bu özelliklerden birini seçecek. Birini güçlendirecek. Aynı şunun gibi. Mesela diyelim bunu güçlendirdi. Ha, böyle iki tane kötü özellik bırakacak. Ama bunlar normal %10 etkiliyor. Bu %20 etkiliyor. Yani %20 bu daha güçlü ama %10 bunlar düşük. İkisi. Bu totem de bunu örnek olarak ha bunu gösteririm. Gördüğünüz gibi iki tane normal %10 etkiliyor, iyi etkiliyor. Bu %20 kötü etkiliyor atak. Yani bu anlamda kullanabilirsiniz.
Gelelim Secret Ability özelliğine. Bu Secret Ability nedir? Şuradan gösterelim. Mesela Brute Force. Your moves to the help increase damage. Mesela bu yeni bir özellik ekliyor buraya. Yani Loomian'a yeni bir özellik ekliyor. Şurada ne bileyim normalde Awakening varmış bunun. Bu da güzel. Mesela atağını arttırıyor. Silinen ikinci efektler atağını arttırır tarzı bir anlam var. Bunun böyle bir şey varmış. Secret Abilities. Her Loomian'ın farklı oluyor tabi. Yani Secret Ability'leri. Şu şeyden bakacağımız üzere. Buradan benim var. Mesela bunun, yok bunun aynı. Mesela Wombat'ın neler varmış bakalım. Bu da Secret. Sharp Gloves. Heh, bak mesela bununla yaptığınız yakın dövüş atakları şeyi arttırıyor. İsmi nedir? Bunun gücünü arttırıyor. Gayet güzel bir özellik. Yani siz düşmana şu gözüktüğü gibi yakın dövüş hasarı verirseniz bunun atağını arttırıyor. Yani saldırı gücünü arttırıyor. Çok güzel bir özellik mesela bu. Veya Fevine'e bakalım. Fevine'da şey var. Nerede o? Yani statüsünü etkilediğinde şey oluyor. At hızını arttırıyor. Bu da gayet güzel bir özellik. Ama Wombat'ın mesela çok güzel. Şunu gösterelim şimdi. Bu kadar konuştuk. Şimdi dediğim gibi o Secret Ability Loomian'ladık. Onu gösterelim. Ha bak dediğim muhabbet. Bakın. Örnek gösterebileceğim hangisi var? Ha, bu niye olmamış? Ha olmuş, tamam pardon. Mesela bu var. Bakın ya atağı iyi olacaktı ya speed'i iyi olacaktı. Mesela burada atağı iyi olmuş. Burada speed'i iyi olmuş. Dediğim gibi değişiyor. Yani o seçtiğiniz toteme göre değişiyor. Mesela ben o şeyi seçtim. Topu seçtiğim için dedim ki yani Rally Leader'ın ya ranged atağını iyi yap ya da speed'ini iyi yap. Geri iki tanesini istediğine ver dedim. Bir nevi. Gördüğünüz gibi zaten rastgele vermiş istediğine. Benim istediğim açıkçası şuydu. Yani atağı iyi olacak. Defanslar çok da önemli değil benim için diye %10 bunları düşürebilir şey vermiştim. Yani burada training point'ler var size dediğim. 4 tane unique point'i buraya geçiriyor. Rally şeyinden aldı. Yani gördüğünüz gibi 4 tane geçirdi olmuş. 3 tane geçirdiği olmuş.
Yine 3 tane geçirdiği olmuş. Yani dediğim gibi hatta size bir tane de örnekli şey yapalım. Şimdi uygulama daha önemli şeyde. Aklınızda kalması açısından daha önemli. Mesela benim bir tane şeyim var. Ne bunun adı? Operatör. Operatör. Bu pure tabi. Bakın gördüğünüz gibi özelliği pure. Mesela ben bunu buraya koydum. Ben bunun özelliğini enerji değil de özelliğini değiştirmek istiyorum. Nasıl değiştirebilirim bakalım. Buradan aynı yapabilirim. Ha, şöyle yapabilirim. Asistan'da bunu çıkarırım. Mesela Pure Brownie diye aratacağız. Çünkü mesela operatörün şeyine baktığın zaman ne yazar? Bir dakika şunu bir koyayım da yer kalsın. Şunu şöyle şuraya koyarsak. Tamam. Mesela bana ne lazım? Pure Brownie lazım. Buradan aratacağım. Only Brownie. Ben sadece Brownie yeteneğine sahip şey istiyorum. Mesela bende bir tane varmış Pure Brownie. Şöyle bakıldığı zaman gördüğünüz gibi Pure Brownie. Mesela nereye koyalım? Asistan yerine koydum. Ben mesela bunun atağını yüksek yapmak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Şöyle yaparım. Rally asistanla iyi pozitif bir efektini paylaşsın Rally Loomian'ları. Yani zaten tek pozitif efekti var. Onu paylaşacaklar. Ha bak burada eğer pure olmasını istiyorsam pure muhabbetini açıklayayım. Bak gördüğünüz gibi bunun tek personalite özelliği var ve iyi bir personalite özelliği. Yani enerjisini arttırıyor. O muhabbet. Eğer pure olmasını istiyorsam şöyle yapacağım. Ne bileyim böyle yağmurlu havada avlanabilirsiniz. Şey oluyor ya, hava olayları oluyor. O taraflarda avlandığın zaman şey oluyor. Pure çıkma şansı çok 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 yüksek oluyor. Ne bileyim Duskit'le avlanabilirsiniz. Pure Duskit'le. Veya hiç normal doğadan da bulabilirsiniz. Bu benim bulduğum Twilight çok eskiden yakaladım. Bak ben yakaladım. Pure olduğunda bilmiyordum açıkçası. Şu an öğrendim Pure Brownie olduğunda, gayet iyi. Ha bak mesela bunun şey olmasını istiyorsanız adı nedir? Pure özelliğin gitmemesi istiyorsanız buradan totem vermeyeceksiniz. Çünkü totem verirseniz ne olur? Şu rally şeyini alır ama mesela bunu ben bu aynı totemi kullansaydım bu mavi olacaktı ama iki tane kötü özellik gelecekti. Şimdi bana bir tane şey verecek. Pure ad nedir? Operatör verecek. Doğru söyledim değil mi? Tamam. Bu sefer bana Brownie bir operatör verecek. Bakalım yanlış hazırladığımız bir şey var mı? Yok. Pozitif efektleri paylaşacak. Biraz beklememiz lazım yalnız şey için.
Bunun için size uygulamalı göstermek için bunu yaptım. Baktığınız şeyleri de kötüyse trainingleri, onun için gerçi şeye koymak lazım da. Onun için bize şey lazım. Jewel Fruit. Jewel Fruit de çok geç açılıyor açıkçası arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Mastery 78 level'da falan açılıyor. Yani çok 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 geç de açılıyor. O yüzden Jewel Fruit biraz <laughs> imkansız denilebilir. Şimdi biraz bunu bekleyeceğiz, operatörü. Size bir pure çıkarmaya göstereyim rally'de. Hem de aklınızda kalsın hani şu teknik. Yani mesela ben bunu şeyde aldım. Hava değişikliği olmuştu yine. Oradan buldum. Pure şekilde. Ama mesela Pure'unu beğenmedim. Gittim bir tane veya Pure olmasına bile gerek yok. Operatör özelliğini beğenmedim. Yanına koydum. Mesela operatör veya operatör de olması gerek yok. Özelliği iyi olan ne varsa, mesela ne olmasını istiyorum? Gücü iyi olsun istiyorum. O zaman gücü iyi olandan koydum. Şunu unutmayın, totem koymayın eğer şeyse. Pure çıkarmaya çalışıyorsanız totem koymayın. Ve istediğiniz özellik hangisiyse ona şey yapın. Mesela rally liderde ise istediğiniz özellik rally lideri. Bunu koyun topu. Veya şunu koyun. Şey asistandaysa. Mesela benim asistanda ben bunu koydum. Şimdi bir tane gelirse göstereceğiz operatörü. O sırada şeyi açıklayayım. Secret Ability muhabbetini. Secret Ability normalde şeyle bulunuyor. İsmi nedir? Oyunda charm almanız lazım. Para verip doğada bulabilmek için. Ama rally'den bedavaya yapabiliyorsunuz. Yani şuraya normal bir Loomian koyduğunuz zaman yanlış hatırlamıyorsam 256'da bir şanslı. Evet evet, doğru. 256'da bir şansla Secret Ability oluyor. Secret Ability'yi de gösterdim daha demin. Ama eğer şey yaparsanız benim koyduğum gibi, nerede o? Secret Ability bir Loomian koyarsanız, şu kenarda Secret Ability şey işareti olan, bunu koyduğunuz zaman şey oluyor. Çıkma şansı çok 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 daha düşüyor. Yani 64 oluyor. Artıyor daha doğrusu. Çıkma şansı artıyor. Yani çıkma şansı 256'da birken şey oluyor. 64'te 1 oluyor. Yani günde böyle ne bileyim full oynasanız 3 ile 5 arası Special Ability Loomian bulursunuz. Ki güncel olarak pazardaki değeri yüksek. Yani güzel şu an pazardaki değeri. Yakında düşecektir. O yüzden tavsiyem tabi şeyler dışında, Roaming Secret Ability'ler dışında yakında değeri düşecektir. Size tavsiyem Elinizde Secret Ability varsa veya yoksa bir tane elde edin trade'den veya şuradan ralleyerek elde etme şansı da var. Buradan ralleyerek elde edin ve onu kasın. Böylece pasif gelir elde edersiniz. Mesela benim nerede o? Benim bir sürü şey var. V-Volt var. 4 tane falan Secret Ability V-Volt'um var. Geldiğiniz gibi bakalım. Ha bak. Ne olmuş? Atağı iyi olmuş. Ama pure çıkmamış. Bir tane özelliği kötü olmuş. Niye öyle oldu bakalım. Ben de sizle <laughs> beraber öğrenmiş oldum. Bu pure şekilde çıkmıyormuş. Oyun bunu buglamış. Daha doğrusu oyun bunu engellemiş. Çünkü diğer türlü şu Weather özelliğinin şeyi kalmaz. Dediğim gibi o Weather'dan bulmanız lazım. Rally Leader olmadığı sürece bu pure olay çıkmıyor. Yani Rally Leader eğer şeydeyse, ne bileyim, mesela şimdi göstereceğim. Rally Leader eğer pure değilse diğer türlü hiç çıkmıyor. Mesela bu pure ama istediğimiz pure değil. O yüzden şununla yapmaya çalıştık. Yani pozitif efektleri alıyor ama ekstra olarak negatif de ekliyor. Çünkü diğer türlü oyundaki Weather'ın bir anlamı kalmıyor. O yüzden onu oyun şey yapmış, engellemiş. Güzel de olmuş açıkçası. Ben de sizle beraber öğrendim şimdi. Weather'la anlamak kalsın diye öyle yapılmış. Weather'dan arayın bulun diye yapılmış. Şimdi bunun pure'unu şey yapmayı göstereceğiz. Mesela iyi bir pure'lu şey yakaladınız. Operatör yakaladınız. Ne bileyim Brownie. Brownie gayet iyidir. Veya Nimble. Nimble da gayet iyidir. Bunu trade'de satmak istiyorsunuz. Bunu trade'de satmak istiyorsunuz. Onu nasıl satarsınız falan o şekilde gösterelim. Şimdi Yoyo'yu verdik. Yoyo bildiğiniz gibi şey yapacak. Aynı özellikle çıkaracak. Şunu şuraya koyabilirsem. Heh. Bundan verdik. Şimdi bunu koyduğum için yine totem koymadım bakın. Bunu koyduğum için rally liderle aynı olacak. Yine burada çıkan pure olacak. Ama dediğim gibi oyun yapımcıları onu engellemiş. Yani şeyle, asistantla aynı personeliteye sahip ol diye bir şey yok. Yani öz bir şeyler var da ad nedir? Pozitif özellikle paylaş var da o yok. Şimdi şey gösterelim işte, Pure'u aynı şekilde çoğaltmayı göstereceğiz. Tabi bunun biraz çıkmasını bekleyeceğiz. Yakında şey gelecek arkadaşlar. Bu ayın 22'si mi? Galiba Cuma'ya denk geliyor tam olarak. Emin değilim. Çarşamba 19, 20, Perşembe 21, Cuma. Cuma'ya denk geliyor. 21 veya 22'si de Cadılar Bayramı etkinliği olacak.
O gün de sizi bekliyorum açıkçası. Roblox isminizle beraber şey atın. Arkadaşlık ekleyip Loomian arayalım şeyde. Bu Halloween ismi nedir? Cadılar Bayramı eventinde Loomian arayalım. Çünkü siz de fark edeceksiniz eğer hiç event'e katılmadıysanız veya katıldıysanız biliyorsunuzdur. Bu chatte muhabbet ederek şey yapmak, Loomian aramak çok daha keyifli. Ne bileyim, bir nadir bir şey bulunla milletle paylaşmak falan çok daha keyifli. Muhabbet ederek aramak falan daha sıkıcı. O yüzden eğer şeyseniz, oynayacaksanız gelin beraber oynayalım. Size tavsiyem. Çayımızı içelim, Loomian'larımızı avlayalım güzelce. Tabi bir şey çıkarsa. Bu sene güzel görünüyor yani. Bu Mutagon Frankenstein versiyonu falan çıkacak diyorlar. Tabi elimizde hala öyle bir görsel yok da gördüğüm kadarıyla. Onun iddiası atıldı diye biliyorum. Tabi kaynağı nedir ne değildir o bilinmiyor. Şu an elimizde görünen tek şey Metronet var. Metonite. Metonite var. Territi var. Bir de bu Atlantian Park'taki bir köpek Pokemon var. Onun tam ismini hatırlamıyorum. Ondan var. Bende vardı ya o. Onu göstereyim ben. Event Pokemon olarak o gözüküyor. Ha, bu işte. Bunun evrimleşmemiş versiyonu. Taoshi miydi? Evrimsiz versiyonu da Taoshi'ydi galiba. Taoshi, Territi, bir de şey var gözüken. Şu an Nevermire var. Nevermire değil pardon. Metronite, <laughs> hepsi birbirine karıştı. Metronite var, Metronite. İşte onlar var şu an gözüken. Tabi daha fazla içerik olacaktır elbette. Her zaman gibi. Ama şu an daha gözde gözüken bunlar var. Bunlar da açıkçası yeterli ama ben daha fazla olması isterim. Halloween geldiğinde bayağı bir avlanırız. Video da çekerim şeyde, uzun bir video çekerim. Bayağı avlandığım, ne avladım, ne elde ettim hakkında uzun videoda çekeriz. Şimdi Rally Ranch'ı bekleyeceğiz. Biraz burayı keseriz herhalde. Evet arkadaşlar, devam edelim. Gelmiş. Bakalım. Yani bakın. Dediğim gibi eğer ne bileyim Brownie falan elde ettiyseniz herhangi bir route var. Bunu bu şekilde rallyleyebiliyorsunuz. Zaten çok bir şey yok gösterdiğim gibi. Direkt bunu koyuyorsunuz. Yoyo'ya veriyorsunuz. Çok kolay bir şekilde ralleniyor. Yoyo'nun da açılımı çok zor değil herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam 18-19 o civarda kolayca açılıyordu. Her neyse, videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu tarz videonun devamı için de kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki video büyük ihtimal Halloween videosu olacak, Cadılar Bayramı. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.